Hesapbu ticari sistem web uygulamasında perakende satış nasıl yapılır, buna bakacağız. Soldaki ana menüden satış dağıtım ikonuna tıklıyoruz. Yardımcı menüden satış faturaları linkine tıklıyoruz. Açılan bu liste satış faturalarının ilgili firma ile ilgili 1 Ocak'tan bugüne kadar yapılan toptan satış ve perakende satış faturalarının genel listesini getiriyor. Sağ üstteki hamburger menüden perakende satış faturasına tıklıyoruz. Açılan faturanın sol üst köşesi faturanın tarihi, belge numarası ve varsa açıklaması ile ilgili bölüm. Orta kısım ilgili perakende satışın hangi cari hesaba yapıldığı ve faturanın döviz türünü anlatmakta. Sağ üst köşe ise bu satışın hangi şubeden, hangi şubenin hangi ambarından ve hangi tezgahtar tarafından yapıldığını gösteren bilgileri içeriyor. Eğer ürün yanımızdaysa veya barkodu varsa barkod okuma cihazıyla ürünün barkodunu barkod kısmına okutuyoruz. Okutur okutmaz zaten alt kısımda ilgili ürünün bir satır olarak eklendiğini görüyoruz. Zaten üründen elimizde bir tane stok varmış ve bir tane olarak faturamıza eklendi. Eğer malzemenin barkodu yoksa malzeme kısmına tıklayıp ilgili ürünün 5 haneli ürün kodunu yazıp getir butonuna basıyoruz. Ürünün çeşitli versiyonları, renklerinden aksesuar renklerine kadar, deri cinslerine kadar, üreticisine kadar liste halinde bize geliyor. İlgili ürünümüzü seçiyoruz ve faturaya aktarıyoruz. Bu bir perakende satış faturası olduğu için tahsilat kalemi eklemeden faturayı kapatma şansımız olmuyor. Bu yüzden bir tahsilat kanalı ekliyoruz. Normalde 670 dolar olan bir faturanın tahsilatına geçiyoruz. Bu kasa ve post şeklinde olabilir. Biz kasa ve post olarak iki farklı tahsilat yapacağız. Merkez kasamıza 300 dolar tahsilat yapıyoruz ve alanı kapatıyoruz. Post tahsilat olarak da Garanti Bankası'nın ilgili hesabını seçiyoruz. Faturamızı aktarıyoruz. Dolayısıyla 670 dolarlık bir faturayı toplamda 653 dolarlık <clears throat> bir tahsilat gerçekleştirmiş olduk. Hemen kaydet butonuna basıyoruz. Bize fatura toplamından yapılan tahsilatı düştükten sonra bir eksiğimiz olduğunu hatırlatıyor. Biz evet devam et, bu indirim olarak ekle diyoruz ve faturamızı buraya 653 dolar olarak eklemiş bulunuyor.